Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün müşrik müminleri ele alacağız. Garip ama bu bir gerçek. Ben söylemiyorum. Yusuf Suresi yüz beş ve yüz altıncı ayeti okuyan herkes müşrik müminler diye bir grup insanın olduğunu söylüyor. Gelin okuyalım. Bakalım ayet ne diyor? Göklerde ve yerde nice göstergeler var ama yanlarından geçerler de bir kere olsun dönüp bakmazlar. Onların çoğu müşrik olmadan Allah'a güven duymazlar. Yani iman etmezler. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرَهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Müşrik olmadan Allah'a iman etmenin göklerde ve yerdeki ayetlerle ne kadar alakalı bir durum olduğunu farkına vardınız mı? Aslında göklerde ve yerde olan ayetleri çok ama çok ciddiye almamız lazım. Onları bizzat araştırmamız lazım. Çünkü başka ayetlerde bakmaz mısınız, görmez misiniz diye yine soruyor Rabbimiz. Bu da demektir ki bizlerin bizzat araştırmamız gereken hususlar var. Diğer ayetlerde de bunlarda akıl sahipleri için, bunlarda akledenler için ayetler vardır diyor. Bazı yerlerde de akletmez misin diye soruyor. Hepsini gökteki ve yerdeki ayetleri anlatırken söylüyor. Demek ki göklerde ve yerde olan ayetler tamamıyla insanı müşrik edebilir ya da mümin edebilir. Gerçek müminler. Çünkü onu da söylüyor Rabbimiz. Bakın. Ali İmran yüz doksan ve yüz doksan birinci ayetler. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün peş peşe gelişinde, sağlam duruşlu insanlar için göstergeler yani ayetler vardır. Onlar ayakta otururken ve yanları üstündeyken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Derler ki, Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Sana içten boyun eğeriz, bizi o ateşin azabından koru. Demek ki neymiş? Göklerde ve yerde yaratılmış olan varlıkların görmezden gelinmesi insanı şirke götürür. Ama onlar üzerine sürekli tefekkür etmek insanı gerçek mümin yapar.
Bu dört ayetteki bağlantı aslında benim en baştan beridir anlatmak istediğim şey. Ama kısmet bugüne. Bu bilgileri bugün dinlemeniz gerekiyor. Peki göklerin ve yerin içinde olan ayetlerin görmezden gelinmesi insanı Allah'a imandan geri koymayıp müşrik olarak Allah'a iman ediyor pozisyonuna düşürüyorsa bu nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Çok garip değil mi? Evet, çok garip. Bu iş şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Allah gökte yarattığı varlıkları sırasıyla anlatıyor. Ve bunların hareketlerinden bahsediyor. Nedir bunlar? En çok bahsi geçen gece, gündüz, güneş, ay. Bunları anlatıyor, hareketlerini anlatıyor. Farklı farklı formlarda nasıl hareket ettiklerini, nasıl bir yapıya sahip olduklarını hepsini anlatıyor. Çünkü Allah Kur'an'daki eksik bir şey bırakmadı. Bunlar hakkında bize bilgi verdi. Güzel. Biz mümin olarak bunlara inanıyor muyuz? İnanıyor muyuz? Yoksa bunlar hakkında modern bilimin bize anlattıklarına mı inanıyoruz? Bunu bir örnekle size açıklamak istiyorum. Bakara suresi iki yüz elli sekiz. Oradaki bilgi فَاِنَّ اللّٰهَ يَأْتِ بِالشَّمْسَ مِنَ الْمَشْرِقِ ayetin bölümü bu. Allah güneşi doğudan getirir. Bu ayete baktığın zaman güneşin doğudan geldiğine ben kendi adıma inanıyorum. Fiziki olarak. Fiziki olarak güneş her sabah doğudan geliyor, batıya gidiyor. Başka bir ayette güneşin felekte yüzdüğünü de söylüyor. Bu doğudan gelip batıya gidişin felekte bir daire çizdiğini de bana anlatıyor. Ben buna iman ediyorum. Başka bir ayette de ila ecelin müsemma diyor. Allah'ın takdir ettiği zamana kadar, kendisine biçtiği ömre kadar bunu böyle yapacağını da biliyorum. Ve daibeyn diyerek bunda bir süreklilik olduğunu da bana anlatıyor. Kesintisiz olarak. Hiç durmaksızın güneş yörüngesinde, yani feleğinde akacak. Ta ki sura üfürülene kadar. Ve güneşle ay bir araya getirilecek. Söndürülecek, dürülecek.
Şimdi bu kadar bilgiyi Allah veriyor. Gelin bakalım okullarda bize ve tüm dünyada ne öğretiliyor? Güneş sistemi. Merkezde bir güneş var, etrafında gezegenler var. Bu gezegenler güneşin etrafında dönüyor. Ayrıca kendi eksenlerinde de dönüyorlar. Şimdi dünya hem gezegen hem küre hem kendi ekseninde dönüyor. Bilgileri var. Bunlar öğretiliyor ve maalesef ki maalesef buna büyük bir çoğunluk inanmış vaziyette. Delil ne? Delil sıfır arkadaşlar. Dünyanın dönüşüne delil yok. Hiçbir optik deney yok. Ayrıca bilim adamlarının yapmış olduğu araştırma sonuçları var. Onlar da başarısızlıkla sonuçlanmış deneyler, araştırmalar. Buna rağmen öğretim sistemine yerleştirilmiş bu bilgiye herkes neredeyse iman ediyor. Dikkat edin, iman ediyor diyorum. Çünkü dünyanın döndüğünü hisseden yok. Gören yok. Hiçbir optik deney yok. Bu bir iman meselesi. Tamam. Dünyanın döndüğüne iman ediyorsun. Allah'ın güneşi doğudan getirdiği bilgisine o şekilde yorum veriyorsun. Dünya dönüyor gibi oluyor diye insanlara anlatan din adamları var. Maalesef. Peki Allah güneşi doğudan getirir ayetini duyduğunuz zaman ey Müslüman din adamları, dünyanın döndüğünü mü anlıyorsunuz gerçekten bu ayette? Dünyanın döndüğünü mü anlıyorsunuz? Yoksa Allah güneşin doğudan getirir diye mi anlıyorsunuz? Bir de çıkın bunun gözlemini yapın. Buyurun, herkesi davet ediyorum. Sabah güneş doğarken bir bakın bakalım. Güneş mi doğudan geliyor, dünya mı doğuya gidiyor? Hangisini görüp algılayabiliyorsunuz? Neden Allah'ın ayetiyle uyumlu olarak güneşin doğudan geldiğine iman etmiyorsunuz? Ki bu iman meselesinden çıkıyor. Çünkü gözünle görüyorsun. Yani tamam, yakinen görüyorsun. Fiziki olarak bir varlık geliyor ve gidiyor. Ama ne yapıyorsun? Allah'ın verdiği bilgiye inanmayıp modern bilimin bilgisine inanıyorsun. Ve kendini yalanlıyorsun. Gözünü yalanlıyorsun. Allah'ın ayetini yalanlıyorsun. Duydun mu ey Müslüman? İşte sen müşriksin.
Sen müşriğin önde gidenisin. Çünkü Allah'ın anlattıklarına değil, modern bilimin mesnetsiz bilgilerine inanıyorsun. Peki, madem ki Allah'a iman eden bir müşriksin, bu seni müşriklikten mi kurtardı? Hayır. Müşrik diyor zaten. Allah sana diyor müşriksin diye. Ya sana kafirsin bile demiyor. Kafirden daha sefil bir şeyi sana söylüyor. Müşriksin. Peki müşrikler için Allah'ın hükmü ne? Onu da Nisa suresi kırk sekizinci ayetten okuyalım. Allah kendisine ortak oluşturulmasını, yani şirki bağışlamaz. Bunun altında olan günahları şirkten uzak kalmayı tercih eden kişi için bağışlar. Kim Allah'a ortak oluşturursa ona büyük bir iftirada bulunmuş olur. Bilgiler ortada. Allah güneşi doğudan getiriyor. Sen ise dünya dönüyor diyorsun. Geçmiş olsun. Bundan acilen tövbe edin. Açın, Kuran okuyun. Kur'an'da bulunan kevni ayetlerdeki işleyişi anlatan bilgileri çıkın, araştırın. Belki o zaman, belki o zaman ayaktayken, otururken, secdeye kapanmışken, gökler ve yer hakkında tefekkür eder de Allah bunları boşuna yaratmamış diyebilirsiniz. Ve müminler tarafına geçmeye başlarsınız. Ama ya bu çok da önemli bir şey değil. İmanın şartı değil. Kafadaysan hadi yürü, geçmiş olsun. Hesap günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Oku, oku, Kuran, oku, Kuran, oku, anlamak için oku, uyanmak için oku. Hazır nefes alıyorken, aklını kullanıyorken, hesap yapıp görebiliyorken, oku, oku, oku. Hesap günü gelmeden aç, oku, oku, oku. Anla, oku. Buna ihtiyacın olacak.
Buna ihtiyacın olacak.